Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Merhaba arkadaşlar, ben Tuğçe Hoca. Bu videomuzun konusu güncel çevre sorunları. Öncelikle çevre kirliliği konumuz. Hava kirliliği canlı yaşamını olumsuz etkileyen maddelerin havada fazla oranda birikmesidir arkadaşlar. Kalitesiz kömür kullanımı, egzoz gazları, spreyler hava kirliliğine sebep olan maddelerdir. Hepimiz biliyoruz bunları. Karbondioksit, kükürt dioksit, azot dioksit gibi gazlar su buharı ile tepkime vererek nitrik aside veya sülfürik aside dönüşebilirler. Ve bunlar yağmur olarak yeryüzüne inebilir. Biz bu yağmurlara asit yağmurları adını veriyoruz. Asit yağmurları canlıların zarar görmesine, yeşil alanların tahrip olmasına sebep olur. Yani çevre kirliliğine dikkat etmemiz gerekiyor. Nefes darlığı, astım, bronşit, akciğer kanseri hava kirliliğinden kaynaklanan hastalıklardandır. Evet arkadaşlar, neye dikkat etmemiz gerekiyor? Kalitesiz kömür kullanımı, egzoz gazları, spreyler gibi hava kirliliğine sebep olan maddeleri az kullanmaya ya da hiç kullanmamaya özen göstermemiz gerekiyor. Su kirliliği, evsel atıkların, sanayi atıklarının suya karışmasıyla meydana gelebilen bir kirliliktir. Neye sebep olur? Tifo, dizanteri, kolera gibi hastalıklara sebep olabilir. Toprak kirliliği, toprağın niteliğini değiştiren bütün maddeler toprak kirliliğine neden olur. Kirliliği önlemek için mutlaka doğal gübre kullanmalıyız arkadaşlar. Kimyasal ilaç kullanmamalıyız, doğal gübre kullanmalıyız. Radyoaktif kirlilik, zararlı radyoaktif ışınların ortamda yayılmasıdır. Kansere, gen mutasyonlarına sebep olur. X ışını, gama ışını, bunların ortamda yayılması radyoaktif kirliliğe sebep olur. Tehlikeli bir kirliliktir. Gürültü kirliliği, taşıtların çıkardığı sesler örnek olarak gösterilebilir. İnsan ruh sağlığını olumsuz etkiler. Ya da etraftan geçen satıcıların bağırması, bunların hepsi gürültü kirliliğine sebep olur. Besin kirliliği, kimyasal gübreler, tarım ilaçları besin kaynaklarının kirlenmesine neden olur. Bakın ne dedik? Önemli olan toprak kirliliğinin olmaması besin açısından. Kimyasal gübre ve tarım ilaçları toprak kirliliğine sebep oluyor. Dolaylı olarak besin kirliliğine sebep oluyor. Ne kullanmalıydık biz toprak kirliliğini önlem, önlemek için? Doğal gübre.
Orman yangınları, yıldırım düşmesi ve yüksek sıcaklık gibi etkenlerle yangınlar gerçekleşebiliyor. Özellikle yaz aylarında Akdeniz'de görülen yangınlarımızın çoğu yüksek sıcaklıktan kaynaklanıyor arkadaşlar. Tabii ki bilinçsiz insanlardan da kaynaklanan orman yangınlarımız var. Hava kirliliği, canlıların yok edilmesi, erozyon ve çölleşmeye sebep olabilir. O ormanda yaşayan canlılar yanarak yok oluyorlar. Hava kirliliğine sebep oluyor. Çölleşmeye sebep oluyor. Erozyon, verimli toprak tabakasının aşınarak yok olmasıdır. Verimli arazilerimiz aşınarak yok olursa biz bu olaya erozyon adını veriyoruz. Ne olur? Tarım arazileri azalır. Verimli araziydi çünkü bunlar. Barajların su tutma kapasitesi de azalır. Sera etkisi, atmosferde gazların birikmesi sonucu oluşur. Bu gazlar fosil yakıt tüketimiyle artış gösterir. Sera etkisi güneşten kaynaklı ısıyı tutarak sıcaklığın artmasına yani küresel ısınmaya sebep olur. Yandaki görselde de görüyoruz. Atmosferde gazlar birikiyor. Gazlar birikirse dünyanın sıcaklığı artmaya başlıyor. Çünkü sera etkisi ısıyı tutuyordu. Isıyı tutarak dünyanın sıcaklığı artıyor ve küresel ısınmaya sebep oluyor. Küresel ısınmada dünyada yaşayan canlıları olumsuz yönde etkileyen bir doğa olayıdır. Ekolojik ayak izi, bireyin beslenmesi, ısınması ve barınması için bıraktığı atıkların yok edilmesi için gereken toplam kara ve su alanıdır. Yani biz besleniyoruz, ısınıyoruz, barınıyoruz. Ve bunlar için bıraktığımız atıkları yok etmek için gereken toplam kara ve su alanına ekolojik ayak izi diyoruz arkadaşlar. Sürdürülebilirlik. Bugünün ihtiyaçlarını, gelecek nesillerin ihtiyaçlarını engellemeyecek biçimde kullanmaktır. Yani şu anda duyduğumuz ihtiyaçları gelecek nesilleri düşünerek harcamaktır arkadaşlar. Birçok faktör etkilidir sürdürülebilirlikte. Nüfus artışı, nüfus artışının fazla olması çevrenin kendini yenilemesini zorlaştırır. Nüfus fazla artarsa çevre kendini yenileyemez. Küresel iklim değişiklikleri ortaya çıkar. Bu olay biyoçeşitliliğin azalmasına ve bazı türlerin yok olmasına sebep olur. Nüfus arttı, biyoçeşitlilik azaldı ve bazı türler yok oldu arkadaşlar. Su kaynakları yine sürdürülebilirlikte etkili. İçme, temizlik ve tarım alanlarının sulanması amaçlı su kaynaklarını kullanırız. Aşırı ve gereksiz su tüketimi sürdürülebilirliği olumsuz etkiler. Yani gelecek nesilleri düşünmeden şimdi çok fazla gereksiz yere su tüketirsek onların hayatını olumsuz etkilemiş oluruz.
Toprak da sürdürülebilirlikte etkili bir faktör. Tarımın verimli olması için toprağın niteliğini korumamız gerekecek. Kimyasal ilaç kullanımından vazgeçmeli, doğal gübre kullanmalıyız ve yeni üretim teknikleri kullanmalıyız. Biz toprağı şimdi güzel işleyelim ki gelecek nesillere de güzel topraklar bırakabilelim. Teknolojik gelişmeler de sürdürülebilirlikte etkili. Fosil yakıtlardan elde edilen enerjinin kullanımını arttırır teknolojik gelişmeler. Ekosistemde bozulmalara yol açabilir. Bakın, fosil yakıtlar dedik. Nedir bunlar? Kömür, petrol, doğalgaz. Bunlardan elde edilen enerjiyi kullanıyoruz biz teknolojik gelişmelerle. E bu da bozulmalara sebep oluyor. Çevre kirliliğine sebep oluyor. Biyomlar, biz biyomları ikiye ayırıyoruz. Karasal biyomlar, sucul biyomlar. Karasal biyomlarda orman, çayır ve çöl biyomları olmak üzere üçe ayrılıyor. Sucul biyomlar tatlı su ve tuzlu su biyomları olmak üzere ikiye ayrılıyor arkadaşlar. Tatlı suyu göl ve akarsu, tuzlu suyu da deniz ve okyanus olarak anlatacağız. Karasal biyomlardan başlayalım. Orman biyomları. Orman biyomları kendi içinde alt başlıkları var. Tropikal yağmur ormanları, ekvatoral kuşakta bulunan ormanlardır. Yıllık yağış ve sıcaklık ortalaması yüksektir. Zaten tropikal yağmur ormanları, tropikal iklim etkili. Her mevsim yağışlıdır. Biyoçeşitlilik çok fazladır. Bu altını çizdiğim şeyler önemli arkadaşlar. Ilıman bölge ormanları geniş yapraklı ağaçlardan oluşur. Her mevsim yağışlı ve yıllık sıcaklık farkı fazla olan ormanlardır. İğne yapraklı ormanlar yükseltisi fazla olan bölgelerdedir. Yıllık sıcaklık ortalaması düşüktür. Bu ormanlardaki ağaçlar yaprak dökmezler. Çayır biyomları uzun boylu otların hakim olduğu biyomlardır. Yazları sıcak ve kurak, kışları soğuk ve az yağışlıdır. Çöl biyomları bitki örtüsünün bulunmadığı biyomlardır. Çok az yağış alırlar. İkiye ayrılır. Sıcak çöller dönenceler arasında bulunan çöllerdir. Gece ile gündüz arasındaki sıcaklık farkı fazladır. Soğuk çöller buzullarla kaplı olan çöllerdir. Arkadaşlar Y G S soruları, Y G S, L Y S sorularında ya da okul sınavlarınızda biyomlarla ilgili çok güzel sorular geliyor karşınıza. Biz biyomlarla ya da diğer konularımızla da ilgili yine soru çözümü videoları yapacağız. Oralarda da o sorulara yer vereceğim.
Sucul biyomlar, tatlı su biyomları birçok canlı grubu bu biyomlarda yaşarlar. Yani algler, bazı bakteriler, bazı bitkiler, balıklar tatlı su biyomlarında yaşayabilirler. Yani akarsularda, göllerde. Tuzlu su biyomları algler, süngerler, solucanlar, derisi dikenler, balıklar. Bakın yine birçok canlı türü tuzlu suda yaşıyor. Tuzlu su biyomlarına da örnek olarak deniz ve okyanusları verebiliriz. Canlıların dağılımı suyun derinliğine, ışık geçirgenliğine ve kıyıya uzaklığına bağlıdır arkadaşlar. Canlılar üç etkende dağılırlar. Suyun derinliği, geçir, ışık geçirgenliği ve kıyıya uzaklığı. Bunların dışında sazlıklar, bataklıklar gibi oksijen oranı düşük olan sulak alanlarda bulunur arkadaşlar. Pekiştirme sorularımıza bakalım. Hangileri hava kirliliğine neden olur? Fosil yakıt kullanımı hava kirliliğine sebep olur. Spreyler, sanayi atıkları hepsi hava kirliliğine sebep olur. Mutasyonlara sebep olan kirlilik aşağıdakilerden hangisidir? Radyoaktif kirlilik dediğinizi duyar gibiyim. Aşağıdakilerden hangisi sürdürülebilirliği olumlu etkiler? Nüfusun artışı olumsuz etkiler. Kimyasal gübre ile toprak verimliliğinin artırılması olumsuz etkiler. Teknolojik gelişmelerin bilinçsizce takibi, zaten bilinçsizce dedi, olumsuz, olumsuz bir görüş, olumsuz etkiler. Su kaynaklarının israfının önlenmesi, bakın su kaynaklarını israf etmeyin diyor yani, önleyin diyor, bu olumlu etkiler. Fosil yakıt kullanımının artması olumsuz etkiler. Evet arkadaşlar, ekolojiyi böylelikle bitirmiş olduk. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.